Hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Beyblade alışverişimi göstereceğim. İki paket ayrı. Hemen mini paketten açmaya başlayalım. İçinde ne olduğunu zaten açınca göreceksiniz. Hatta direkt kesmeyelim. Çünkü zarar görebilecek bir şey. Ben direkt şey yaptım. Evet. Burada işte karbonun vesaire şeyi var. Burada bir şey yok değil mi? Buradan bir keselim lan. Ha, ipi var burada. Aynen. Nasıl açacağız? Şuradan girdim. İnşallah bir zarar görmez. Ben bunu açıp geleyim bari ya. Evet, açtım geldim. Biraz zor oldu. Bir de ipe zarar böyle geldi direkt. Böyleydi, ipe zarar gelmesin diye biraz şey yaptım, uğraştım. Hasbro bir launcher. Bu da okuyayım. TMAT Hasbro SA 2010 vesaire. Made in China vesaire. Burada bir şeyler var işte, ne denir hiç bilmiyorum. Bunu böyle değil. Bunu ters takmanız lazım left olduğu için. Böyle. Bir Hasbro marka left launcher. Bu arada Takara'nın plastiklerine göre daha değişik bir hissiyatı var. Şimdi ikinci paketimize geçelim. Hatta ben sağı kaldırayım ya. Şuradan arkayı göstermeden girişelim. Ve zaten içinde ne olduğu gözüktü bir tık. Oğlum bir dakika lan, ipi kesmedik değil mi? Tamam, kesmemişiz. Lan. Bu diğerinin gibi kağıta sarılmamış. Diğeri kağıta sarılıydı galiba, bir dakika. Yok lan, patpata benzer bir yapıda şey varmış. Allah, çok zarar görecek gibi geliyor bana ama şuradan girişelim. Ve evet, buraya şey yerleştirmiş. Bu launcher gayet iyi durumda. Mid fake mi bilmiyorum. Öğreniriz zaman içinde. Aga burayı bantlamış da ben burayı nasıl açacağım ya? Evet. Kutu açılımlarında beceriksiz olduğum buradan belli. Açayım geleyim ben bunu. Evet. Uzun uğraşlar sonunda atıcıyı yaptık.
Evet, taktık. Nizam bir şekilde çalışıyor. Bunu da şey yapalım. Bunları arkaya alalım. Şunu. Şunları şöyle. Bir tane de şu pakette bir şey var. Hop, söktük. İçinde ne olduğu zaten belli oldu. Bunu elimizde açarım diye düşünüyorum. Açtık. Takara Tomy marka Lightning L-Drago. Midfake değil kesinlikle. Döküm hataları vesaire yok. Hemen bir kodlarını inceleyelim. Zaten başka bir Beyblade'imiz yok. Başka bir parçamız vesaire yok. Soğutucuyu da bunun sayesinde aldım. Yani bunun için aldım. Buradaki stickerlar değişik. Fosforluymuş bu arada ama değiştirebilirim çünkü elimde sticker var. Şimdi burada bir kodunu arayayım. Şurada bir kodu var. Evet. Ring'in koduna bakalım. Evet, A ne yazıyor lan orada? A3 yazıyor sanırım şurada. Şuradan gözükmüyor tabi. Face koduna bakalım. G6 yazıyor. Aslında bu Destroy'un şeyi. Yine elimde şeyi var. Lightning'in. Belki onu takarım ama gerek yok sanırım. Bence gerek yok şu anlık. Şunları ayıralım. Böyle bir spin track. Bunda kod var mı? Bunda kod şu an göremedim ama vardır büyük ihtimalle. Performans ucu da. Böyle. Kodlara bakıyorum. Kod bunda da göremedim. Şimdi Beyblade'imizi birleştirelim. Counter Attack Absorb mu deniyor? Counter Attack mı deniyor? O modunda kullanacağım. Birleştirelim. Tamam. Güzel oldu. Şimdi şunları bir kenara alalım. İçinden çıkanlar bunlar. Bu üçü. Şimdi Lightning L-Drago'yu bir şey sağda bir görelim. Hasbro Launcher'la bir takalım. Bir test etmiş olursam da go shoot. Evet, dönüş görüntüsü böyle. Hasbro Launcher da güzel atıyor yani. Çok kötü atmıyor. Dönüş görüntüsü böyle. Kırmızıları bir tık silinmiş gibi ama onun dışında bir sıkıntısı yok. İkisinin de görüşürüz. Niye bu sefer yavaş attı ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişimiz böyleydi. <coughs> Bugünkü alışverişimiz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.